Şampiyonluk maçındayız. Bir puan alsak bile şampiyonuz. Küme düşmeyi garantilemiş bir takımla oynuyoruz arkadaşlar. Az alt üstü bir maç. Berabere kalsak bile şampiyonuz. Hadi bismillah. Kazamız mübarek olsun. Beyler şöyle bir moral motivasyon like'larını atın size zahmet. Yan taraftan kalp melp atıyorsunuz ya. Pıp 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 yükseliyor. Moral motivasyon olsun. Şampiyonluk maçına çıkıyoruz. Kalpleri rica ederim. Aynen gelmeye başladı. Pıtı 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 pıtı. Adamsınız adam. Geliyor şimdi. Let's win. Allah razı olsun. Değiştir kanadı. Çok güzel pas. Çok iyi. Çok iyi kurtardı ya. Sen şampiyon olacaksın. Kupaları kaldıracaksın. Hadi be, offside'mişim zaten ben. Sıkıntı yok. Hadi abi. L bir üçgen, L bir üçgen, Kraliçe yaparsın sen. Aynen öyle. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen. Geçmiş olsun. Yes. Gömen, gömen. Şampiyonluk için konfeti yağmuru. La lay la lay lay lay. Saldır Napoli Spor. Şampiyonluk geldi arkadaşlar. Korktuk ama geldi. Vallahi şampiyon oluyoruz şu anda. Bir sal. Beni sal, beni sal. Berat'ın Exo maceraları abone olmuş. Teşekkür ederim. Hadi Krevaşala. Korkma lan korkma. İnşallah adamsın. Oy. Aynen. O reklam mevzusu var ya, o yüzden. Abi yanaklarını sıktırmak istiyorum. <laughs> Yanaklar küçüldü. yirmi kilo verdik kral. Lay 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 lay. City'ye gidebilirim arkadaşlar. Söylüyorum gidebileceklerimi. City olabilir. Real Madrid olabilir. O kadar. Ben gol atacaktım değil mi? Unuttum, burada goy goy yapıyorum. Top çeviriyorum, bir şeyler yapıyorum.
Is to play the game in the opponent's half. Don't sit back and invite pressure. That's
Ama. Nama nama na e e.
they just need to focus down.
Üyelik gider. Katılın gider.
Well, here it is again, and wow, just take a look at this. He's absolutely nailed
Abi sen de gelecek var ya, ben öyle görüyorum, ileride herkesin bildiği bir YouTuber olacaksın. Olabiliriz kanka, neden olmasın?
So back underway with the scoreline standing at two nil.
Neden istikrarlı bir şekilde video atmaya devam edersek olmayalım kanka. beş yüz elli video oldu. Durun bir tane daha atacağım şimdi.
George. Asking a lot of honestly, to score from that position.
Muştu görmedi kimse.
Well, I don't need to say too much about that, do I, Derek? Well, both teams have had substitutes warming up, and now both will rely on their respective benches. He's won the ball. He continues his run. Will he finish? Oh,
Penaltı. Ver lan. Şampiyonluk maçında hat-trick için koşarken gömen baba.
Worrall. Could cross it in here.
Abi on sekiz rekor. Bugün rekor oldu mu bilmiyorum da.
Defending. Now perhaps they can counter.
Rekor on sekiz dündü. Ya dün yüz dörde çıktı da yüz dördün gerçek olduğuna inanmıyorum. Ben on sekiz diyorum o yüzden.
The referee deciding that it didn't warrant a yellow card being handed out. Over the touchline for a throw-in. Well, they have elected to go to the bench at this stage of the game. And he might be through here. Oh, magical piece of goalkeeping.
Abi kimse yorum yapmadan yüz dört izleme yazdı. Yüksek ihtimalle birisi bot bastı.
And there's the delivery. Could still be dangerous. Able to get his body in the way.
Ben öyle düşünüyorum yani. Kanka bu, bu rakamlar normalde olmuyordu. Bayramdan sonra başladı. Bence gelişir daha da büyür yani. İnsanlar mutluysa, memnunsa ne mutlu bana, ben de mutluyum.
Giacomo Raspadori. Really good
Hat-trick yapacağız diye bencilleştim iyice ya. Neyse maç bitiyor zaten artık. Oh be. Şampiyonluk geldi. Bir kupa kaldıralım ya.
Really vital interception. Opportunity here.
<laughs> Adamın garanti golünde bile pas istedim topu bana atsın diye.
Well, he's gone short with it. Shaping to shoot.
Ah!
And the keeper there to deal with it. Another corner. Can they take advantage of this one? And take it short. Preferring to go infield.
Ama kankim, ama evlisin.
Tell you what, for weeks,
Kardeşlerim geldi, şampiyonluk geldi. Şampiyonluğu aldık sonunda.
what they've done.
Güzel, kariyerimizdeki ilk şampiyonluğumuz Forza Napoli geldi Punch Reis'ten.
Relief, joy.
Teşekkür ediyorum Punch Reis.
What a great achievement for this club.
It is the
Şampiyone, şampiyone, ole, ole, ole.
entire football season, and well, they might celebrate with gusto.
Junior'ım nasıl seviniyor, elli üç numaralı Junior'ım. Şampiyone, ole, ole, ole.
Now they prepare to walk together in a...
Evet be, en keyifli ya. Bu oyunlarda en çok keyif aldığım yer burası ya.
It's now just
Serenomi'ye bayılıyorum ya.
they are the winners of this great cup.
Helal olsun. Elinize ayağınıza sağlık.
Be able to aloft,
Maradona mutlu. Ay, Maradona Reis de mutlu ettik be.
each other, and rightly so. A sweet taste of something.
Kaldır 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 kaldır. Labatka kaldır onu. Sert kaldır. Oley be.
And they don't want to let go of that trophy, do they?
Yuhuu.
Absolutely not. They've worked so hard to win this trophy.
Güzel oldu abi.
They've been brilliant throughout the tournament. And a top-class performance from them and their fans.
Bu kadar iyi bir sonuç beklemiyordum arkadaşlar. Transfer olmadan önce bu kadar iyi bir sonuç beklemiyordum. Şampiyonluk da iyi.
And it is always
Abi bütün aklımı çağıracağım. Canlı yayında elli kişi olacağız inşallah. İnşallah kanka.
fans, and how special is this?
Ama ilgisini çekmeyecek insanları çağırmana gerek yok kanki.
In front of your own supporters.
İlgisini çekmenden çok önemi yok.
These are lovely pictures, aren't they? Celebrating played their part.
Bizimle bu ortamda olacak insanlar olsun.
They've made so much noise over the season.
Aa, güzel oldu be.
Really lovely.
Ne güzel o seremoni, ne kadar uzun.
And they're going to be continuing.
Aa, bu Winning Eleven'da P E S'te falan vardı, P E S on üçte.
And now they get ready for the photographs that will be appearing
Şimdi artık Şampiyonlar Ligi'ne alacağımız takımı bulmaya geldi sıra.
in the hours ahead.
They will cherish these photos for years to come.
Evet be. Arkadaşlar şampiyonluğu aldık valla. Güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Kupamızla beraber. Ne oluyor? Pro Player of the Season mı? Sezonun oyuncusu. Rivaldo Reis açıyor. Ne oluyor? Oo, bu sezonun oyuncusu. Thank you. Thank you sir. Sezon oyuncusu olduk. Oğlum ben bunu bilmiyordum lan. Hani olamıyordu Türkler? Vay hocam. Vay arkadaş sen kimsin? Valencia.
Herkese öncelikle teşekkür ederim. Bu kupa, bu madalya, bu ödülü takım arkadaşlarıma, teknik direktörlerime, yönetime, herkese sağ olun. Tamam kardeşim, yeter. Herkese armağan ediyorum. Hepsinin desteği sayesinde başardık. Ve her şeyden önemlisi canım chatim ve canım takipçilerim ve canım izleyen kankalarım, chatim sayesinde kazandık. Adamsınız. Chat. Yakala chat, yakala chat. Şimdi kankalar bu Ballon d'Or değil. Olsun, Ballon d'Or'dan daha değerli benim için. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ni alabilecek Ee, hedef takımı niye seçemiyorum ben yine? Hedef takımı seçemiyorum. Aha ne oluyor? Aa, otobüsle gezeceğiz, biliyor musun bunu? Ulan Fenerbahçe'nin videolarını görmüştüm, <laughs> şampiyon olamayınca sürekli dalga geçilen. <laughs> Yeah baby. Aa, ne kadar medeniler lan. Burası İtalya değildir kesin. <laughs> Otobüsün şu an önünün tıklım tıklım dolu olması lazım arkadaşlar. Beşiktaş'a gitmeyeceğim kankalar. Büyük bir takıma gitmem lazım. Hiçbirine gidemiyorsam önemi yok. Napoli'de kalırım. Ali Koç eşitledi kupası insanı. Günaydın hayatım. Arkadaşlar sadece öneriler oluyor. Arkadaşlar şu an hanımdan çok büyük veto yiyorum. Hanımı hemen engellemem lazım. Leverkusen olabilir. Chat. Bir anket yapalım bakalım. <laughs> Leverkusen mi? Napoli mi? Hızlı bir anket please. Real Madrid olmuyor. Leverkusen Napoli, Leverkusen Napoli. <laughs> Leverkusen ne? Leverkusen Napoli. Reislerde de ne? Esra sen de yaz hayatım. Leverkusen mi Napoli mi? Hayda. Hayda. Anketi açtım abi. Oylarınızı verin hepiniz. Geçmiş olsun yani. Esra Napoli dedikten sonra Bilmiyorum, yazılışı kolaydı. <laughs> Abi biz hanım köylüyüz. Napoli'de bir sezon daha devam yapacak hiçbir şey yok. üç bin iki yüz elli abone mi olmuşuz biz? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yavaş abone olun. <laughs> üç bin iki yüz elli üç. Vay. Arkadaşlar o zaman başka takım yoksa Leverkusen'e gidiyorum. Öncesinde bir Real Madrid'le görüşmemiz gerekiyormuş anladığım kadarıyla. Red Bull Leipzig falan. Of, Red Bull Leipzig ne para veriyor be. O, o zaman ben Leverkusen'e geçiyorum ya. Eee, öyle mi olmuş ya? Arkadaşlar, hanımın olduğu yerde demokrasi biter. Hanım Napoli dediyse bitti. Anketi falan yaptık da hanım darbe yaptı oğlum. Bilemedim. Hanım darbesi yedik, o sert oldu. Demokrasiye darbe tam olarak bu oluyor arkadaşlar. <laughs> Ya Leverkusen kadroyu bilmiyorum işin kötü tarafı. Çok kötü patlayabiliriz Leverkusen'de. Ondan korkuyorum. Abi yazmış ama işte. Aga ben Red Bull Leipzig'e gideceğim galiba. <laughs> Leverkusen olsun. <laughs> Oo, Allah razı olsun kardeşim. Roma'nın maaşı çok iyi de Roma çok. Arkadaşlar Leverkusen oluyor. Arkadaşlar bir bok yiyorum ama Leverkusen hayırlı uğurlu olsun hayatımızda. Napoli ile şampiyon olduk sonuç olarak. Napoli yaptık yapabileceğimizi. Keşke Real Madrid olsaydı ama ekmek yedin bir sezon boyunca ayıptır. Şampiyon yaptım Napoli'yi Maradona'dan, Osimhen'den sonra. Selamünaleyküm. Al topunu çocuk. Leverkusen'e geldik dostum. Xabi Alonso. Hocam neredesin? Sen de kimsin lan? Daha ne yapalım, şampiyon ya, bir sezon ekmeğini yedik. Sanki beleşe yedik. Gittik veya şampiyon yaptık. O dikkatli izle. Hmm. Çok iyi performans. elli üç numara. Xabi Alonso Liverpool'da mı? İyi. Onu da tokatlayacağız. Oğlum böyle özellikler yoktu lan. İlk defa bunları görüyorum ha. Aha! Reis! Selamünaleyküm Xabi Reis. Xabi Alonso buradaymış.
Napoli peşinde polis, İstanbul bizim Konstantinopolis. <laughs> Oraya git abi. Sene yolumuz Real Madrid olacak nasipse. Önce menajeri işine girelim. Yolu hemen ayarlayalım. Bütün dünyayı gezdik. Real Madrid başarılı yirmi yedi tane şey, tamam, şut gol oranı. Tamam. Hedef takımı şimdiden ayarladık arkadaşlar. Bir de biz kadroya bakalım. Umarım bok gibi değildir kadromuz. Hiç güven vermiyorsunuz bana. Yani Leverkusen yakabilir bize. Ve, ve, hmm, ha. Evet. Hoppa. doksan iki Florian Wirtz bir kere nice hocam. doksan iki Diego Costa seksen dokuz Frimpong güzel. Gömen. Aleykümselam. Tamam kardeşim. Orkun Kökçü, Inacio, Grimaldo, Alexander Isak, Unai Simon, Mancini. Oo, oo, Van Dijk. Oğlum bu nasıl takım lan? Oğlum beni niye aldınız lan? Oğlum Napoli'den iyi bu arada kadro. Bayağı iyi kadro. Vay, bir tane de Türk Halil Bulut'um var. Hafif siyahi. Ama olsun, çikolatam benim. Immobile. Immobile. Güzel takım ha. Beklediğimden çok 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 iyi çıktı takım. Baksana iki kaleci zaten ömre bedel abi. Biri seksen altı, biri seksen dokuz. Sola Grimaldo'yu koyduk bile. Mancini Van Dijk yapsak Inacio Van Dijk yapalım. Sağ tarafta kim var? Şşt, Frimpong var oha. Şaka, Emrecan, Orkun Kökçü. Florian Wirtz. Sağa beni atacaksın, sola Gonçalves'i atacaksın. İleri İsa koyacaksın. Alejo Veliz de var. Aga öttürürüz. Abi seni yenge için aldılar. Yenge Almanya'da takılmak istiyordu herhalde Leverkusen'de. Nereydi diğer takımımız? Napoli yazlık bölgeydi ama serserisi, iti kopu falan fazlaydı. Abi otuz dört maç yap. Şimdi mi yapayım kanka beş buçuk saatin yayının üstüne? Gömen'de bu sezon hedefimiz Leverkusen'de Şampiyonlar Ligi kankalar. Başarabilir miyiz? Başaramayız. Ama olsun, bizi zorlayacağız. Ligi alır Real Madrid'e gideriz. Real Madrid'de Şampiyonlar Ligi'ne alırız en kötü ihtimalle. Artık yayının sonuna geldik kankalar. beş buçuk saat olmuş. iki yüz elli dokuz görüntülenme sayısına ulaşmışız. Anlık şu anda yedi kişi varmış. Çok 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 teşekkür ederim. Puncher Reis bugün yedi yüz elli kişiye üyelik hediye ettin. O kadar para harcadın. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket kral. Mehmet, Furkan, Barış, Yusuf, diğer Yusuf. Başka kimler vardı? Esra tabii ki de. Hanımım Esra, Emir ve birçok Ronaldo Ömer'imiz vardı. Fanatik Fenerlimiz vardı. Bir sürü arkadaşımız buradaydı. Mehmet'i de saymışımdır diye düşünüyorum tekrardan.
Çok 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 teşekkür ediyorum. Cansınız. Sayamadığım ismini varsa arkadaşlarım kusura bakmasın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Gökhan Buba beş buçuk saatin ardından kaçar. Hadi bay bay.